Formülü baştan yazacağımız sıra dışı bir organizasyon hazırlığı içerisindeyiz. Afrika'nın geleceğine damga vuracak genç ithalatçı ve iş adamlarını çağırdık. onuncu kez düzenleyeceğimiz W C I Forum organizasyonunda bin beş yüz Afrikalı alıcıyı İstanbul'da ağırlıyoruz. Siz yeni bağlantılarla ihracat hacminizi arttırabilecek yeni işbirliklerinin temelini oluşturacaksınız ve yeni fırsatlara kapınızı aralayacaksınız. Dünyanın bütün ekonomilerinde bir daralma var. Talepte daralma var. Savaşlar dünya piyasalarını etkiliyor. Herkes bir çıkış arıyor. Türkiye'nin önündeki tek çıkış üretim ve ihracat. İşte bu yüzden bize yeni pazarlar lazım. Bugüne kadar ihracatımızı yaptığımız o büyük pazarların dışında yeni çeşit, yeni çeşitler, yeni alternatifler üretmek zorundayız. Afrika kıtası bir nokta dört milyar insanın yaşadığı bir kıta. iki bin elli yılında bu nüfus iki nokta iki milyar olacak. Şimdi bu büyük pazarda Türkiye'nin bir şansı var. Buna inanıyoruz. Türk asrında Türkiye'nin Afrika'ya ihracatı rekor kıracak. Buna kesinlikle inanıyoruz. Onun için Türkiye'nin bu anlamda en tecrübeli firması olan biz, Boğaziçi Fuarcılık ve Afrika Ticaret Merkezleri iki bin yirmi dört yılına Afrika'ya ihracat konusunda formülü baştan yazacağımız sıra dışı bir organizasyon hazırlığı içerisindeyiz. onuncu kez düzenleyeceğimiz W C I Forum organizasyonunda bin beş yüz Afrikalı alıcıyı İstanbul'da ağırlıyoruz. elli dört Afrika ülkesinden gelecek bin beş yüz Afrikalı alıcıyla Türkiye'den beş yüz firmalık bir bloğu, bir ihracat ordusunu Afrika'daki alıcılarla buluşturacağız. Kimleri çağırdık? Hindistan'da, Çin'de, Avrupa Birliği ülkelerinde ticari bağlantıları olup Afrika'nın geleneksel pazarlarında, kendi ülkelerinde ticari ilişkiler geliştirenler, o bölgeden mal alıp kendi pazarlarında satan önemli dış ticaret firması yetkililerini çağırdık. Kimleri çağırdık? Önemli siyasetçileri çağırdık. Afrika'nın geleceğine damga vuracak genç ithalatçı ve iş adamlarını çağırdık. Kimleri çağırdık? Afrika'nın en güçlü iş kadınlarının ciddi kadın girişimcileri bu organizasyona davet ettik. Türkiye'den her sektörden firmalar katılıyor bu organizasyona. Gıdadan sağlığa, tekstilden inşaata, medikalden dekorasyon mobilyaya, madencilikten kimyaya. Aklınıza hangi sektör gelirse gelsin o sektörle ilgili mutlaka bir fırsat var Afrika'da.
Ve yirmi altı yirmi yedi Şubat tarihlerinde İstanbul'da onuncu defa düzenleyeceğimiz bu önemli organizasyon W C I Forum, Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'nda sizlere bazı seçenekler ve bazı sürprizler hazırladık. İsterseniz bu muhteşem organizasyona iki metreye iki metre ölçülerinde dört metrekarelik mini bir B iki B standıyla katılabilirsiniz. İsterseniz ben bunu bile almak istemiyorum, bu kadar bile deneyimim yok derseniz size görüşme masalı katılım seçenekleri hazırladık. Sadece bir masanın üzerinde numuneleriniz, kataloglarınızla, tabletinizle B iki B'lere hazır bir şekilde oturup bir Nijeryalı ile görüşüp o kalktıktan sonra bir fil dişi sahillerinden bir müşteriyle görüşüp o kalktıktan sonra Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nden gelen yeni bir müşteriyle görüşerek bağlantılarınızı arttıracaksınız. Büyük düşünenler için de büyük sürprizler hazırladık. Sponsorluklarımız var. Artık geleneksel hale gelen gala gecesi yemeğimizde sponsorlarımız konuşmalar yapacak. Siz otuz metrelik bir dev ekranın önünde Türkçe kendi firmanızı, ürünlerinizi, hizmetinizi ve Afrika'ya ilişkin hedeflerinizi anlatacaksınız. Ve aynı anda simültane tercümanlık hizmetleriyle Portekizce, Arapça, İngilizce ve Fransızca olarak muhataplarınız sizi dinleyecek. Aynı zamanda Afrikalı alıcılarımız, Afrikalı dostlarımız ülkeye girdiği andan itibaren beni fark etsin diyenlere de yeni fırsatlar hazırladık. İsterseniz sizler Afrikalı dostlarımız otele girerken hazırladığınız hediye paketlerinizi teslim ederek, bütün Afrikalı dostlarımıza aynı anda hediye paketi teslim ederek önemli bir sponsorluk avantajından yararlanacaksınız. Ya da Afrikalı dostlarımız odalarına girdiğinde, odalarının girişinde sizin kataloglarınız, broşürleriniz ve tanıtım materyalleriniz onları karşılayacak. Böyle özel sponsorluklar hazırladık sizler için. Ya da kafe break alanında Afrikalılar görüşmelerden artık bir tık yorulmuş, bir kahve içip, bir kruvasan yiyip, bir kuru pasta yiyip kendini biraz dinlenmeye aldığı anda sizin broşürleriniz, sizin tanıtım materyalleriniz onları karşılayabilecek. Kafe break sponsorluklarımız var. Önemli bir hazırlık arifesindeyiz. bin beş yüz nitelikli alıcıyı getiriyoruz. Ama bunun yanında sürprizimiz var. Türkiye Cumhuriyetler, Balkanlar, Rusya gibi bölgelerden de yine nitelikli alıcıları bu sefere mahsus, onuncu defaya mahsus olarak W C I Forum organizasyonlarında sizlerle buluşturacağız. Dışarıdan ziyaretçiye tamamen kapalı olan bir organizasyona sadece seçilmiş alıcılar ve Türkiye'den biraz önce saydığım standlı, sponsorlu ve görüşme masalı katılımcılar katılabilecek. Afrika'ya ihracat yapan herkes, ihracat yapmaya başlayan herkesin background'ında bir bağlantı var. Bir bağlantı noktası var. İşte W C I Forum size bu bağlantı noktasını sunacak. Siz yeni bağlantılarla ihracat Hacminizi arttırabilecek yeni işbirliklerinin temelini oluşturacaksınız ve yeni fırsatlara kapınızı aralayacaksınız. Yani bu forumdan çıktıktan sonra siz artık Mali'den bir dosta, Kongo'dan bir bağlantıya, Nijerya'dan potansiyel bir müşteriye, Etiyopya'dan kuvvetli bir aracıya sahip olacaksınız. Cep telefonu rehberinizde bu data ve bağlantılar size önümüzdeki günlerde ihracat getirecek. Birçok ihracat başarmış firmanın videosunu Utku Bengisu İhracat YouTube kanalında, Utku Bengisu Instagram kanalında, W C I Forum İhracat kanalında, W C I Forum Instagram kanalında izleyebiliyorsunuz. Bunları izleyerek bu tecrübelerden nasıl faydalanmış firmalar, genç girişimciler neler yapmış, kadın girişimciler neler yapmış, önemli ihracatçılar ve üreticiler neleri başarmış sürekli paylaşıyoruz. Gelin siz de Türkiye'nin rakipsiz, alternatifsiz, en büyük ihracat networking organizasyonu olan W C I Forum'un onuncu yıl özel versiyonuna yirmi altı yirmi yedi Şubat tarihlerinde İstanbul'da yapılacak bu onuncu yıl özel versiyonuna katılarak büyük fırsatların, büyük ihracat hikayelerinin ve ihracatta yeni bir tarihin yazanı olun. İlk satırları W C I Forum'da yazmaya başlayın. Afrika'ya ihracat yapmayan kalmasın. Türkiye yüzyılı ihracatın yüzyılı olsun. Türk asrına Afrika ihracatımız damga vursun.